Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 1 Ocak 2022 Cumartesi akşam İstanbul yarış tahminleriyle sizlerle birlikteyim. İstanbul'da 8 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Günün ikinci koşusuyla birlikte 7'li plase, 3. koşusuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben sizlere elimden geldiğince kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları paylaşacağım. Sizler de videomu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında şartlı 3'te 8, 5 ve yukarı Arapların 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu koşudaki ikinciliğini çok beğendiğim ve bugün Halil Yolaçıcı'yla piste çıkacak olan 2 numaralı Bana Müsaade isimli safkanıcıyım arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise Maiden 9, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Metin Hamid'e piste çıkacak olan 7 numaralı Kanadu isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Halis Karataş'a piste çıkacak olan 3 numaralı Brave Quest isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Görkem Özçelik piste çıkacak olan grubun tecrübeli safkanı 1 numaralı Gün Işığı isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 4. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 12 numaralı Aybars isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Vedat Abişler'le piste çıkacak olan 3 numaralı Bonus isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Adem Aslı'da piste çıkacak olan 8 numaralı Ananiaşvili ve Hışvan Çiçekler'le piste çıkacak olan 5 numaralı Elevins isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 10, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mürsel Kısa piste çıkacak olan 3 numaralı Öncü Pınar isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Mertcan Akıdaş'ta piste çıkacak olan 2 numaralı Altın Suyu isimli safkanacıyım arkadaşlar.
Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te 7 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ahmet Çitikler piste çıkacak olan 2 numaralı Bonnie Bobby isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Hışban çizgiler piste çıkacak olan 3 numaralı Maggie Hawk isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halis Kara piste çıkacak olan 6 numaralı Winter Sunshine isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 8 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mehmet Kayıdat'a piste çıkacak olan 1 numaralı Sadekar isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusu altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 15 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Fırat Asad'a piste çıkacak olan 8 numaralı Lady of Partenya isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Halis Kadı'da piste çıkacak olan 12 numaralı Mint Hunter isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mürsel Kızar'a piste çıkacak olan 3 numaralı Saetta isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yarış tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.